Acı günde böyle bir olayın yaşanmasını kimse istemez. Ama ne olduğu belli olmadı. İstenmedik bir durum yaşandı. Olmasa iyiydi ama oldu. Bunu sürdürmenin, bunun arkasında gitmenin, şu şöyleydi bu böyleydi demenin hiçbir anlamı yok. Onun için hem etrafa laf çıkarmamak, hem insanları rencide etmemek, hem de bu işin burada kapandığı için, kapanması için bir aradayız. Bu arkadaşlar geldiler, sağ olsunlar, taziyemize katıldılar, acımıza ortak oldular. Yaptıklarından dolayı nadim olduklarını söylediler. 80 yaşlarında babaları geldi, özür diledi. Biz de kabul ettik. Ama yapılacak bir şey yok. Onun için bu işi biz burada sükunetle, barış içinde, arkadaş içinde, kardeşlik içinde devam ettireceğiz. Bunlar da yabancı değil. Bunlar bizim hepimizin tanıdığı, Alaca'dan ilişkileri olan, sanayide esnaf olan, galeri sitesinde dükkanları olan, toplumun içine karışan bir insanlar. Ama bir yanlış anlaşılma sonucu istenmedik bir olay olmuş. Bundan geçmiş olsun. Bundan sonra inşallah böyle bir şey yaşamayız. Bizden yana bir sıkıntı olmaz. Siz de bize...
Bizden, sizlerden de olmaz abi.
Ha, öyle olunca kardeşçe, arkadaşça, insanlığa, Müslümanlığa yakışan neyse onu yapalım. Biz düşman değil, dost olalım.
Tabii, tabii.
Bu istenmedik bir olay oldu. Kimse istemezdi böyle bir şeyin olmasını ama oldu, oluyor. Allah bundan geçmiş eylesin. Acımız büyük. Allah bize de cümlemize, anasına, babasına, hepsine sabır cemil ihsan etsin. Kurban olduğum Allah'ım kendi bilir, sabır versin. Arkadaşlar, bu iş böylece tatlılıkla barışa bağlandığına dair burada hepinizin huzurunda bir büyük olarak beni tayin ettiler.
Evet.
Bu benim yeğenim, ablamın oğlu. O benim yeğenim, ablamın oğlu. Burada yabancı yok. Hepimiz kardeşiz. Ha, dost olarak bu işin devam etmesi dileğiyle bu toplantıyı yapmış oluyoruz. Hepinize inşallah hayırlı uğurlu olur.
İnşallah amcam, inşallah.
Ben ismim Serdar. Serdar Çıtanak. Ben kendim çocuklarım bir yolda bir yanlış anlaşılmadan dolayı çocuklarım cenaze sahipleri olarak amcamın da dediği gibi hepsi bizim eş, dost, arkadaşlarımız, aynı yerde, aynı yerde ekmek yedik. Bir tatsız bir olay, bir sürtüşme oldu. Olan da benim çocuklarım. Ama ben şunu söylemek istiyorum buradan sosyal medyaya. Benim kendi çocuklarım, hani algı yapıldı. Şehit cenazesini kimliği belirsiz kişiler burayı cenaze sahiplerini işte kavga çıkarıp cenazeyi bastılar diye sosyal medyada böyle bir algı oluşturuldu. Bu bizim rencide edecek bir şeydir. Biz vatanımızı da, milletimizi de, hepimizi de, polisimizi de, askerimizi de severiz. Onlar için de uğruna ölürük.
Böyle bir algı yapılması hoş değildi. Yalan haberlerden dolayı gerçekten onlara da yani teessüf ediyorum. Lakin böyle bir şeyimiz olmadı ve biz buraya geldik. Şu an iki tane de oğlum cezaevinde. Ama buraya geldik, yine özrümüzü diledik, başsağlığını aldık ve birbirimizle sarıldık, koklaştık. Bizim hiçbir şekilde bu abilerimizden, amcamızdan vefat eden ona da başsağlığı diliyorum buradan. Ama böyle bir algı yapılması için biz böyle bir sosyal medyada bu videoyu çekmek zorunda kaldık. Bunu da herkes böyle bilsin. Kimse cenazede kalkıp da şahsi bir şey, olay yoktur. Cenaze sahiplerinden yine ben burada kendi adıma özür dilerim. Hani onların da acıları vardır. Sadece çocukların işte gençlerin birbirine sürtüşmesinden dolayı olan bir şeydir. Şehitle vesaire cenazeyle hiçbir ilgisi alakası yoktur. Bunu da bütün basın mensuplarına Türkiye'de herkesin algı yapmaması için bu açıklamayı da yapıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Bir de şu var. Şimdi ben şöyle de bir şey duyduk. O da bizi çok üzdü. Vay efendim, şehidin kız arkadaşının bütün yakınları cenazeden sonra yolu kesip intikam almak için bu cenaze sahiplerini dövmüşler diye böyle de bir algı yaratıldı. Böyle de bir çirkin söylem oldu. Hiç bunlarla bu işin alakası yoktur. Bu adamlar ne orayı tanır ne de biz tanırız.
Alakamız yok. Tanımaz. Aynen.
Hiçbirimizin ne bunların ne de onların bir bağlantısı olmadığına dair ben eminim. Kırşehir'den kalkıp gelecek de kızının arkadaşları, akrabaları burada vay efendim cenazede intikamı. Böyle bir şey olmaz. Bunu insanlık da kabul etmez. Toplum da kabul etmez.
Aynen.
Din de kabul etmez. Bu olmadık bir şey. Bu sosyal medyada yayınlananların tamamının önünü kesmek için bu açıklamayı yapıyoruz. Siz de bunu sosyal medyada yayınlayın. Kimin ne olduğunu, neden olduğunu, nasıl olduğunu herkes bilsin kardeşim.
Amca müsaade et.
Aksaray'da bu çirkin kelime böyle bir Aksaray'daki çirkin kelime yanlış yani.
Şu anda da biz şu anda da bu açıklamayı biz cenaze evine geldik. Yaşar amcamın oğlu vefat etmiş. Biz gelip şu anda tamam bir sürtüşme oldu, bir şey oldu ama biz şu açıklamayı da şu anda cenaze evinde, Yaşar amcanın evinde ve ailesi ve akrabaları içinde herkese yaptık. O yalan haberleri çıkanlar da yalanından kalsın. Bunu da Türkiye böyle bilsin. Biz şehidimizi de severik, ülkemizi de seviyoruz, vatanımızı da seviyoruz.
Bayrağımızı da
Böyle bir algı olmasın lütfen.
Şimdi bu adamların acısı hepimizin acısıdır.
Gönül ister ki cenazede böyle tanınmasın.
Ya şimdi ateş düştüğü yere yakar. Şu anda Yaşar amca üzülüyorsa yemin ederim ben de üzülüyorum.
Biz de üzülüyoruz. Ben de
Yani
Çünkü o vefat eden hepimizin kardeşidir.
ağladım onun için.
hepimizin polisi, hepimizin şeyi.
Hepimiz için yani mücadele ediyor.
Cümleten gene başları sağ olsun.
Yani yol kesiliyor bizim için, yollarda durduruluyor. Vatanımız için, milletimiz için yani. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.